Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung kutumuzun içinde ne var videosu çekiyorum. Hadi bakalım size gösteriyorum. İlk baş hemen yorumlara yazın. Acaba içinde ne var? Size 5 saniye süre veriyorum. Videoda durdurabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Eğer yazamadıysanız 5 saniye daha veriyorum arkadaşlar. 6, 7, 8, 9, 10. Süre doldu. İnşallah doğru bilmişsinizdir. Eğer yorumlar açıksa yazıverin. Şöyle açalım. Evet. Squish yazanların hepsi doğru çıktı. Şimdi birincisiye başlayalım. Bu böyle bir kızmış. Arkaya böyle kahverengi saçları çıkmış. Burada böyle kemer var galiba. Elleriyle tutuyormuş. Bütün arkadan da böyle gördüğünüz gibi devam ediyor. Gözleri de çok tatlıymış. Ağzı da minnakmış. Hemen sıkalım. Çok güzel gerçekten. Bunu hemen buraya koyuyorum. Sıradakine geçelim. Bu bir fair. Arkadaşlar bu matematik için bir tane yaptığım squishy. Böyle buraya gece karanlıkta parlayan renk döktüm. Sonra buraya matematik yazdım. Sonra 2 artı 2 falan yazdım. Sonra buraya da böyle karanlıkta parlasın diye boya döktüm. Sonra boyalar karıştı. Sonra ben de üstüne biraz sim dökeyim dedim. Fazla kattım ve böyle oldu. Bir de sıkarken de altında böyle bir delik oluştu. Ama bakın çok güzel yine de. Eğlenceli, oynaması güzel. Sıradakine geçelim. Burada yine böyle bir kızımız var. Şöyle kıyafet giymiş böyle sarı. Kırmızı kırmızı dudakları varmış. Çinleri varmış. Minnak bir ağzı varmış. Gözleri varmış. Ve kurdalesi varmış. Bunu da arkadaşlar dediğim gibi sıkarken bu da patladı. Şöyle göstereyim. İleride size nasıl bunları yaptığım bir video gelecek. Ama ondan önce bir tane bant almamız lazım. Neyse. Sonra böyle Barbie'ler için yaptığım böyle bir yastık squishy. Böyle kalpli. Sonra burada böyle renkli renkli aksesuarlar. Ay. Bunu da yapalım, sıkalım. Burada da minik bir deliği var. Burada bir yerde. Bakalım. Bilmiyorum işte burada bir yerde. Neyse. Sonra burada bir tane unicornumuz var. Gerçekten çok güzel. Bu benim en sevdiğim squishy'lerden biri.
Bakın arkadaşlar şu gözlere. Orada bir fail oldu. Bu da en son yaptığım squishy, Barbie squishy'si. Bunu böyle kitaptan kestim. Buraya yapıştırdım. Arkası böyle beyaz. Şöyle. Burada kenarda bir delik oluştu. Dediğim gibi bant alıp oraları kapatacağım. Bu da pembe Barbie yastığı gibi. Barbie yastığı yapmışken de bir tane de Barbie yapalım dedik. Evet arkadaşlar. Böyle bir squishy setim var. Eğer yorumlar kısmı açıksa yorumlara yazın hangisini daha çok sevdiniz diye. Kırmızı yanaklı kız mı? Kemerli kız mı? Matematik mi? Barbie yastığı mı? Barbie mi? Yoksa unicorn mu? Bence yani bana göre unicorn. Ama siz tabii ki seçin. Belki Barbie'yi çok seviyorsunuzdur. Belki de unicorn'u çok seviyorsunuz. Belki de böyle kırmızı yanaklı kızları çok seviyorsunuzdur. Ya da yastıklara bayılıyorsunuzdur. Ya da böyle kemerli kızlara bayılıyorsunuzdur. Ya da matematiği çok seviyorsunuzdur. Yazın bakalım yorumlara. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.